Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta şey olduğu için hesabım çalındı. Çok güzel bir hesaptı. Bütün karakterler vardı. elli at, ee, o yüzden bu hes- o, o hesabı çok güzeldi. Crow her çok karakterim vardı ve ay, hadi lan. Şunu aldık hemen. Öbürüne gidiyoruz. Çok kötü sıktı. Kaç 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 kaç. Herhalde öleceğim ya. Turu alamadık herhalde ya. Yes, aldık turu. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.